Bekle. Bak orada kız var, bana hepsini yazıyor şimdi. O kız var orada, şimdi hepsini bana yazıyor. Ya ne alıyorlar ya? Neyi alıyorlar lan? Ne alıyorlar oğlum? Ne alıyorlar? Alabilen varsa alsın böyle gelsin hadi. Hadi hodri meydan. O bitti artık. Bitti. Tekile bu ne diyor, şifre yanlış diyor ya. Şu hesabı düzgün ver. Ay Onur dur vallahi bak sen uğraşamam şimdi, Allah çarpsın bir dur ya. Bu ne ya? Yunus, onun benim çocuklarıma bir sıkıntısı var. Onu <clears throat> o dışarı çıksın bir. O dışarı bir çıksın. O dışarı bir çıksın. Sen kimsin lan benim çocuğuma baktırmış lan? Yalancı kız seninle konuşmuyordu bile. Neyin kafasını yaşıyorsun? Seninle konuşmuyordu bile. Neyin kafasını yaşıyorsun? Yalancı. O apartmandaki o komşu da az değil, komşusu. Bana ayrı, oraya ayrı konuşuyor. Ben göstereceğim. Ben göstereceğim. Siz beni tek zannediyorsunuz. Ben tek başıma da böyleyim. <clears throat> Ben tek başıma da yaparım. Gözümün haline bak, göremiyorum, kör oldum artık. Gözümde yaş kalmadı lan.
Ya Onur bak arama beni diyorum. Bak zaten sinirliyim. Bak dur bak ya. Ya havle ve la kuvvete ya. <clears throat> Ona inat buradan ban yemeyeceğim. Ama Allah büyük yani. Bekliyorum. Buradayım. Yayın açarsa söyleyeyim. Buradayım. Buradayım yani. Gitmedim daha. Gitmedim, ben gidince konuşmaya başlıyor ya. Daha gitmedim. Daha gitmedim. Biri beni tutarsa ona da yapacağım. Buradan, buradan duyuruyorum. Biri beni tutarsa ona da yapacağım. Tamam mı? Arabada bir sürü var. Onu, onu verdim size. Tamam mı? İyi iyi konuşuyordunuz diye. Hadi. Hadi bakalım. Görüşeceğiz. O arkamdan konuşan komşular. İki yüzlüler. Bu, bu ne ki komşusu ne olsun? Bu ne ki komşusu ne olsun yani? Ne bekliyorsunuz? İki telli şeyi pavyoncusu. İki telli de çalıştığını söylemiyor pavyonda. Niye söylemiyorsun? Niye yalan? Niye? Ben bunları neremle uyduruyorum? Sen söylüyorsun, sen güzel uyduruyorsun da benim uydurma gibi bir yeteneğim yok. Ben ben neyse onu söylüyorum yani. Neyse. Yok Tekrar merak etme, ben yemem. Ben yemeyeceğim. Allah büyük. Beni e, bu hale sokuyorlar işte. Aynı böyle. Allah büyük. Halime bak ya. Hayırdır ya. Hayırdır, ne oluyor ya? Ne oluyor yani? Ya sıkıntım oluyor. Ce- ce- yani sıkıntım olabilir de cezaevinden de korkmuyorum. Ben çocuklarım için yani sıkıntı yok cezaevine girsem. Anlatabildim mi? Ha? Hiç umurumda değil yani. Bak ya açıp konuşsun. Umurumda değil.
Lan bu ne ya, etrafım yamyamlarla dolu lan. Bir tane mi içinden normal seven çıkmaz lan? Yanıma gelen herkes çıkar peşimde lan. Lan bankamatik miyim lan ben? Oh siz oturacaksınız, Cansu'dan geçeceksiniz. Ondan sonra Cansu'yla kavga edip Cansu'ya kusacaksınız. Her yerimi konuştunuz lan. Onur seni biraz daha ararsan engelleyeceğim. Halim kalmadı ya. Uğraştığım şeye bak gece gece. Yemin ederim. Bana günah değil mi lan? Değil. Ay ben var ya ne yapayım ya. Ne olacak, ne olabilir ki? Aynı şeyler. Ama aynı şeyleri artık kaldıramıyorum. Benim de canım var. Ben orada yemek yapıyordum. Sesim çıkmıyordu. Geldim evime yemeğimi yapıyorum. Kalkmış benim hakkımda ileri geri. Hayat kadını yok bilmem ne kadını. Yeter lan. Yeter olmaya ben hayat kadınıyım. Benden uzak durun ya. Yeter artık. Ya ne istiyorlar benden ben anlamadım ya. Bir tek siz iyisiniz. Siz pavyonda çalışırsınız. Yaşlanırsınız kimse bilmez. Gizli çalışırsınız. Kimse bilmez. Hayat kadını biz oluruz. <clears throat> Haklısınız. Çalışırken niye hayat kadını demiyordun? Ha? Paraları toplarken. Ha? Paralarımı içinden çalarken. Niye demiyordun? Sesimi çıkarmıyordum. Niye o zaman hayat kadını değildim ya? Ha? Paralarımı faize koyup hepsi, hepsini yerken. Ben paramı faize koymamışım bu zamana kadar. Anlaşmalı yaptılar. Anlaşmalı.
Ya deme, ne kadar ne kadar iğrenç kelimeler ya. Ne kadar iğrenç ya. Ya bir insan çocuğuna söyler mi ya? Bir insan annesine söyler mi diyor lan. Bir insanın annesi söylerse çocuğu da söyler lan. Sen neler söylüyorsun lan? Sen benim vücuduma kurban ol lan. Fışlamış. Kapkara olmuş vücudun. Pislikten. Sana ne? Kafam hiç yerinde değil. Çıksaydı çok kötü olacaktı. Ç- Millet gelince çıktı. Almış tuğlayı. Al, tuğlayı da taşıyamıyor. Şişko. Göbeği ondan önce gidiyor. E, tuğlayı da almış. Terliği kafasına yedi. <clears throat> Ah beni tutmasalardı. Beni tutmasalardı bak ben sana ne yapıyordum. Ah beni tutmasalardı bak ben sana ne yapıyordum. Ah. Ah beni bir tutmasalardı bak ben sana ne yapıyordum. Sen dua et beni tuttular. Çok şanslısın yani. Çok şanslı ya. Yemin ederim çok şanslı. Bıktım lan ben, hiçbir yerden yüzüm gülmüyor. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Yanımdayken mıç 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 mıç. En iyisi benim. Gidince çilliğimi konuşurlar. Bir tarafımı konuşurlar. Bu ne lan? Gidin lan artık. Sizle konuşursam namussuz şerefsizim lan. Ben söylüyorum namussuz şerefsizim lan. Bu saatten sonra. Bu saatten sonra konuşursam namussuz şerefsizim. Yemin ederim ki. İğrençsiniz. İğrenç ya. Midem bulanıyor sizden. Midem bulanıyor artık. Bu kadar yalan, bu kadar yalan, iğrenç şeyleri artık kaldıramıyorum yani. Dayanamıyorum. İşte geliyorum böyle. Anlatabiliyor muyum? Dayanamıyorum. Bunlar anca TikTok'ta konuşuyorlar. Anca. Ben onun ne kadar korkak, yalancı olduğunu sadece göstermek istedim yani. Başka bir amacım yok. O benim çocuklarım hakkında öyle yok aldıracağım, aldıracağım. Ne aldırıyorsun lan sen? Ne aldırıyorsun? O kralı gelse alamaz lan. Beni öldürmeleri lazım almaları için. Beni öldürecekler lan. Beni öldürmeleri lazım. Tamam mı? Beni öldürecekler. Tamam. Gözün kaldı değil mi onlar için bir şeyler yaptığım için? Sen, sen yapmadın çünkü sen kendin düşündün sadece. Fink fink yapıyordun. Fink fink.
Ha, esrar içen sevgilim vardı ya bir tane. Esrar içen. Hani burada diyordun ya kızlara ben de hata yaptım birine şey yaptım. Evliyken hani babamla evliyken. Ya çok iğrenç bir insansın sen ya. Sen çok iğrenç bir insansın. Yemin ediyorum ö yani midem bulanıyor senden. Gerçekten. E, uyuşturucu içen sen de içiyordun. Cigara içiyordu. Ha? Yanında da beni götürüyordun. Daha bu kadardım yani. Bok kadardım. Ha? Muavinlere ellettiriyorsun beni. Vicdansız. İçinde vardı diyorsun. yedi yaşındaki çocuğa içinde vardı diyor ya. Lan biri benim çocuğuma onu yapacak. <laughs> Lan biri yapacak. İçinde vardı diyor. Evet senden gördüm. Senden gördüğümü uyguluyorum. Senin de içinde varmış. Evlilik yapmak. Senin de içinde varmış işte. Niye böyle sürekli ben ağlıyorum ya? Niye sürekli ben ağlıyorum? Ya kardeşim niye sürekli ben ağlıyorum? Dedikoduya gelmişsiniz buraya. Gerçekten. Kafasına biri patlatsa ölse diyor ya. Patlattırsana. O kadar para ver. Bir tane evini ver birine patlattır hadi. Yapsana yaptırsana. Hadi o kadar nefret ediyorsan yaptırsana lan. Hadi bir tane evinden vazgeç, bir şey olmaz. Zaten bir sürü var. Bir tane evinden vazgeç patlattırsana bana bir tane. Hadi. Hadi benim birini bulmama, bulmama gerek yok. Ben zaten herkesin içine girerim yani. La havle ve la kuvvete ya. Neler söylüyor ya? Bunu normal mi? Siz normal mi görüyorsunuz bunları? Bunlar normal mi ya? Ya bana yüz bin lira istedi diyor. O boynuzlu da yanımdaydı ya. O boynuzlu da yanımdaydı. Ben on bin lira para istedim ya. on bin lira istedim. Onu da dedim ki diğerleri ev alırken verdin on bin lira bana da ver dedim. Bu yani. Yayında bile söylemiştim. yüz bin lira ben ondan nasıl isteyeyim ya? Kadar geleceğim. Evin oradayım zaten, arkadayım. Çıldıracağım ya. Lan yiyip içen laf söylüyor lan. Kızı da telefonu açmıyor.
Saat muhabbetini de yanlış an- anlattı size. Haberiniz olsun. O, o muhabbet öyle değil yani. O muhabbet öyle değil. Anlatayım mı size? Bir yorumları kapatın, anlatacağım sadece. Vallahi. Hadi biraz kafamı elim geliyorum aşkım. İyiyim ben. Kendime geldim. Telefon nerede ya? Bir saniye. Benim diğer telefonum nerede? Ay elimde telefon. O kadar yani. Ka- gitti artık, yok yani. Artık e, yok. Beyin çalışmıyor. Error verdi artık. Çalışmıyor artık gerçekten. Cidden artık çalışmıyor yani. Vallahi. O muhabbet nasıl oldu biliyor musunuz? Ben size anlatayım. Yalan anlatıyor çünkü. Kendi aralarındaki kavga benimle hiçbir alakası yok yani. Ablam yanıma geldi, tamam mı? Ee, buluşalım dedi, bir şeyler konuşmak istiyorum dedi. Tamam dedim. Neyse ondan sonra dedi ki niye böyle yapıyorsun dedi. Biz sana kötülük mü yaptık dedi. Ee, ben senin hep yanında olmadım dedi. Ben dedim ki yani e, en son dedim bana kötü davranıyordun dedim. Ben de görüşmedim. Seninle görüşmek istemiyordun. Görüşmedik dedim. O da kalkmış oradan dedim. Siz senin hakkında istemiyorlar bilmem ne diye konuşuyor. Dedi ki ben öyle bir şey söylemedim. Yalan söylüyor dedi. Saatlerce konuştuk belki ablam, ablamla buluştuğum zaman. Neyse ondan sonra yüzünü yaptırmaya götürdüm onu. Şimdi e, yüz yaptırmanın kaç para olduğunu biliyorsunuz değil mi? Dudak, yüz, botoks, alın, göz. Kaç para olduğunu burada herkes biliyor. Ben onu yap, yaptırdım. Önemli değil, yaptırırım. Ablamdır. Ya yabancıya yapacağımı ona yaparım. Sıkıntı yok. Dinleyin. Ondan sonra bir tane çanta beğendi. sekiz yüz, sekiz yüz falandı. Bir tane çanta beğendi. Ee, onu aldım ona. Tamam mı? Neyse ondan sonra annemin evinde bu e, annemin diyorum. O meteorun evinde, o meteor var ya. Onun evinde buluştuk, oturuyoruz. Evden bir tane saatimi takmış. Ben de o saati dedim ki hani benim için anlamı var dedim. Keşke söyleseydin dedim. Ondan sonra neyse o zaman da bana saat al.
Neyse tamam dedim. E, ama sürekli şunu al, bunu al, şunu al, bunu al ama e, sıkıntı yok, alırım. Ama ben alayım. O benim içimden gelsin. Ben ben söyleyeyim, ben alayım. Belki o an be, benim içimden geçmiştir. Ben alacağımdır. Anlatabiliyor muyum? Ondan sonra neyse ben o saati almayınca bana surat yaptı. Ben denedim sadece. Ba- bana surat yapınca konuşmadı. Ondan sonra e, ben mesaj attım, cevap vermedi. Ondan ben konuşmuyorum falan dedi. Ben de o meteora dedim ki ben enayi değilim. E, suratını dedim saat için asıyorsa hiç benimle konuşmasın dedim. Muhabbet bu. Almak zorunda da değilim. Anlatabiliyor muyum? Kimse bana bir şey almıyor çünkü. Hiç kimse bana bir şey almıyor. İstemiyorum da. Tamam mı? İstemiyorum da. Ha ben dedim ablamla olurum, iyi olurum, sürekli onunla olurum. Bak sabahtan beri arıyorum. Şu an belki biliyor bunları. Açmıyor telefonu. Açacağım, söylettireceğim benimle alakası olmadığını. Hani diyor ya onun yüzünden kavga ettik. Hani bu şekilde anlatıyor ya. O da bana o şekilde olmadığını söylüyor. Ben kardeşim hakkında konuşur muyum diyor. Sen kalkıp benim hakkımda orada konuştun diyor. Yani e, ben de dedim ki o oradan konuşunca e, ben de inandım otomatikman dedim. Sonuçta seninle görüşmüyorum. O oradan konuşuyor dedim. Biz öyle bir şey söylemiyoruz diyor. O kendi kendine konuşuyor diyor. Ben ona da söyledim diyor. Böyle bir şey yaparsa görüşmeyeceğim dedi. Biz bunları konuştuk. Şimdi kalkmış tekrar aynı şeyi yapıyor. Ben kimseye bir şey almak zorunda değilim. Ben evet ben dedim ben bankamatik değilim. Tamam mı? Değilim. Ben artık insanlara bir şey almaktan yoruldum. Bir şey yapmaktan da yoruldum. Hiç kimse bana bir şey yapmıyor çünkü. Tamam, ben de artık kimseyi sevmiyorum. Bana bir şey yapanı seveceğim. Bir şey yapmayanı sevmiyorum. Anlatabiliyor muyum? Umurumda bile değil. Artık umurumda değil yani. Ben bu kadar acı çekmek zorunda da değilim. Ben bu her şeyi tek tek başıma yapmak zorunda da değilim. Benim başımda kimse yok, ben çocukları bırakayım. Ben burada yayın yapıyorum. Ben gece gündüz uyumuyorum. Siz kendiniz görüyorsunuz ya. Belki size kolay geliyor diyorsunuz. Üf oturduğu yerden alıyor falan. Tamam. Evet alıyor. Bak bugün hiçbir şey almadım mesela. Örnek veriyorum sadece. Neden? Bunların yüzünden. Yayın yapamadım. Bir o oradan konuşur yayın açar. Bir o oradan konuşur yayın açar. Böyle olur. Tamam mı? Ben gece gündüz uyumuyorsam, burada kazanıyorsam kimsenin zoruna gitmesin. Siz de açıyorsunuz. Niye kazanmıyorsunuz o kadar? Ha? Bana günlük yirmi bin lira kazanıyor diyor. Ya kim yirmi bin lira kazanıyor günlük? Ya günlük yirmi, yirmi lira kaz, kazansaydım neler yapardım? Ha? Ha oluyor, birisi geliyor, e, kazandığım zamanlar da olmuştur. Olmuştur yani. Daha fazlası da olmuştur. Ama bu kimseyi ilgilendirmiyor. Bu atan kişi zaten biliyor ne attığını yani buraya. Onun hepsi de bana gelmiyor. Anladınız mı? Benim iki tane çocuğum var.
Ve kendi torununa, kendi torununa kalkıp bir tane pirzola istedi diye istemedi de ben makara yaptım yani. Kendi, zaten hepsini, her şeyi biliyorsunuz, anlatmama gerek bile yok aslında. Makara yaptım. Ne e, iyi böyle alıştırmışsın diyor. Ya ne, ne alsın bir tane pirzola lan. Kaç para, kaç para? Kaç para yani bir tane pirzola? Kaç para? Ha? Ya bu çok iğrenç ya. Yok çocuklara aldıracağım, yok bir şey. Neyi aldırıyorsun lan sen? Buradakilerden mi öğrendin? Böyle yapınca hediye geldiğini falan mı zannediyorsun yani? Ha denk gelmiştir, bazılarına gelmiştir yani. Sana da mı gelecek zannediyorsun? Onu anlamadım yani ben. Öyle mi zannediyorsun? Şunu fake hesabını da atın yayından. Böyle yani. Anlatabiliyor muyum? Kafamı dinleyeceğim birazcık. İğrenç.
Yeni Nescafe üçü bir arada Black Roast. Senin tarzın ne? Klasik, modern, uzun süre kavrulmuş kahve ile süt bir arada. Tarzınla mükemmel uyumu yakala.
Ya ne var? Onu be- beni bir rahat bırakır mısın ya? Ya beni bir rahat bırak ya.
Afiş olmuş bütün semte nereye?
Arama bak. Bak arama, beni bir rahat bırak.